Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Marmara İlahiyat Tecrübeleri videomuzun ikincisiyle karşınızdayız. Videoya geçelim. Bize tekrar kendini tanıtmak ister misin?
Adım Elif Kübra, Marmara İlahiyat 2. sınıfım.
Yurt imkanları hakkında bilgi verebilir misin?
Verebilirim. Öncelikle Marmara'nın Dragos kampüsünde, Maltepe'nin oralarda kalıyor. Marmara'nın kendi yurdu var. Orası bir imkan ama saati yaklaşık bir saat sürüyor yani oradan burası. O yüzden çok güzel de bir imkan değil bizim için. Ama orada okuyanlar için güzel, yani yurdu bayağı lüks. Yalnızca Marmara İlahiyat öğrencileri için vakıfların düzenlediği yurtlar var. Böyle hem derslerin verildiği hem de yurt imkanlarının sağlandığı yerler var. Okul dışında ayrıyeten ders almak isterseniz buraları da kullanabilirsiniz. Ders veren yurtlar da var, ders vermeyen yurtlar da var. Ders veren yurtlara örnek olarak EDEP ve İLADER'i sayabilirim. Aklıma ilk bunlar geldi. Ders vermeyenler olarak Ensar'ın yurtları, Türgev'in yurtları, İlim Yayma Cemiyeti'nin yurtları var. Bunları önerebilirim. Ama İlim Yayma Cemiyeti'nin galiba Üsküdar'da yok. Ama yine bir bakarsınız. Yurt imkanları olarak kızlar için bu şekilde. Erkekler için de hem ders veren hem de yurt imkanı sunan vakıflar var. İSM ve İSAR var bildiğim kadarıyla. Başka da bilmiyorum açıkçası. Bu kadar.
Teşekkür ederiz Elif'e.
Rica ederim.
Ben Dilruba. Yüzüklerimi çok beğendiğiniz için <laughs> bugün daha fazla takmaya karar verdim.
Mesleğin geleceğinden bahseder misin?
Mesleğin geleceğinden tabii ki bahsedeyim şu şekilde. İlahiyat denince aslında çok dar bir alan düşünülse de bizim mezun olduktan sonra yapacağımız aslında çok fazla iş var. Bunlardan en başta gelen tabii ki de Diyanet. Diyanet'te çalışabiliriz. Kur'an kursu öğreticisi olarak ya da erkekler için imam, vaiz olarak, kadınlar için de vaiz olarak çalışılabilir. Manevi danışmanlık hizmetlerinde bulunabiliyoruz. Yurtlarda ya da hapishanelerde yine aynı şekilde oradaki kişilere manevi danışmanlık hizmetleri sunabiliyoruz. Bu manevi danışmanlık hizmetini birçok yerde aslında icra edebiliyoruz. Akademide ilerleyebiliriz. Araştırma görevliliği olabilir ya da akademisyenlik olabilir bu şartları sağladıktan sonra. Öğretmenlik, MEB'de öğretmenlik yapabiliriz. Atamalar ne kadar şu an birazcık sıkıntılı <laughs> olsa da, daha doğrusu işte hani gelen yeni sistemle vesaire beraber bu tür şeylerde çalışabiliyoruz. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunun dışında bizim eski dekanımız Ali Köse Hoca her zaman şey derdi: Marmara İlahiyat'tan her şey çıkar, arada bir ilahiyatçı çıkar. <laughs> Ondan dolayı yani ilahiyatçı olup farklı mesleklere yönelen arkadaşlarımız da oluyor. İşte ticaret gibi ya da işte baklavacılık gibi. <laughs> Bu şekilde farklı iş imkanlarıyla aslında karşılaşabiliyoruz. Yani Rab alnımıza ne yazdıysa aslında oradan ilerliyoruz aslında.
Evet, teşekkür ederiz Dilruba.
Rica ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ben Pınar, Marmara İlahiyat'ta 3. sınıf öğrencisiydim. Bu dönemin sonu itibariyle inşallah 4 oldum.
İnşallah. Okulun yurt dışı programı hakkında bilgi verebilir misin?
Şöyle arkadaşlar, öncelikle tercih yapıyorsunuz. 1. sınıfta en erken.
4-5 tane ülke var seçenek olarak. Ürdün, Fas, Umman, Kuveyt, Katar. Arapça seviye tespit sınavına giriyorsunuz. Sonrasında burada aldığınız puana göre, yaptığınız dereceye göre tercihlerden herhangi biri geliyor. Bu yurt dışı programlarının asıl amacı dilimizi geliştirebilmek. Ben de tabii ki dilimi geliştirebilmek için, aynı zamanda farklı bir kültürü tanımak için, gezmek için aynı zamanda seçtim. 2-3 sene önce pek bir gramer sorusu hatırlamıyorum. Okuduğunu anlamaydı tamamen. Zorluk seviyesini inanın ben de tam <laughs> anlayamadım. Yani biraz zordu ama yapılmayacak gibi de değildi yani. Program beklentimi karşıladı. Hatta programın içine bizim barınma ve beslenme giderlerimizin dahil olması, bunların ödenmesi benim için çok kıymetliydi yani. O yüzden buradan İlahiyat Fakültesi Vakfı'na ve Uluslararası Birim'e çok teşekkür etmek istiyorum. Gittiğim yer Umman'dı. Umman, Arap Yarımadası'nın böyle en altında sağ köşede bir yönü Hint Okyanusu'na bakan, bir yönü Körfez'e bakan bir ülke. Onların mezhepleri İbazi. Tabii başka mezheplerden insanlar da var ama genel olarak İbazi mezhebine mensuplar. Yani bizim dört hak mezhebimizden birisi değil. Büyük farklılıklar görünüşte pek yok ama itikatta daha çok ortaya çıkıyor. Bir de yani namaz kılma şekilleri vesaire biraz farklı. Ellerini bağlamıyorlar. Aslında nasıl karşılaştırma yapacağımı bilmiyorum çünkü oranın dili tamamen farklı. Bambaşka bir ülke olduğu için yani eğitim müfredatı, içeriği vesaire biraz farklı bizimkine göre. Hocalarımız bence gayet iyiydi ders anlatma açısından. Evet, sınavlarımız buradaki gibi vize ve final şeklinde değildi yalnızca. Orada vizeye ve finale ek olarak dönem arasında işte ödevler, quizler, küçük sınavlar vesaire. Bunların toplamı sizin genel notunuzu belirliyor. Eğitimin Arapça olması bizi zorluyor mu diye bir soru gelebilir. Bir noktada evet zorluyor. Yani sonuçta ana dilinizin olmadığı bir dilde çalışmak için uğraşıyorsunuz. Bu yüzden yani bir tık daha fazla emek sarf ediyor olabilirsiniz ama kesinlikle zor, imkansız, yapılamaz, ben nasıl yapacağım şeklinde düşüncelere hiç gerek yok. Yani böyle bir fırsat eğer karşınıza çıktıysa kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gidecek olanlara tavsiyelerim.
Eğer Umman'a gidecekseniz, diğer ülkeleri tam olarak bilmiyorum. Umman hiçbir zaman öyle çok soğuk bir ülke, hatta tamamen soğuk bir ülke değildi bizim dönemimizde. Biz güz dönemi gitmiştik. Oraya giderken ince, rahat edebileceğiniz, sizi sıcakta zorlamayacak şeyler götürün yanınızda. Çok fazla eşya götürmeyin. Orada bir şeyler alacaksınız, götürmek isteyeceksiniz. Onları götürecek yeriniz olsun. Bu arada Umman Riyali biz gittiğimizde 2 sene önce 50 liraya denk geliyordu. Zannedersem şu an 70 küsür lira olmuş. Dediğim gibi ama beslenme ve barınma bizim fakülte vakfı tarafından karşılandığı için siz orada sadece size ait harcamalarınızdan mesulsünüz. O sebeple ne kadar harcamak istiyorsanız o kadar götürün yani. Bu arada Umman'da yurtta kalmıştık. Bazı ülkelerde evde kalıyorsunuz. Biz yurtta kaldığımız için barınmamız ve beslenmemiz de okul tarafından karşılandığı için biz herhangi bir şekilde kendimiz ilgilenmedik bu işlerle.
Teşekkür ederiz Pınar.
Ben teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur.
Ben Meva Sancak, Marmara Üniversitesi İngilizce İlahiyat Bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim.
İngilizce ilahiyat hakkında bilgi verebilir misin?
Tabii, öncelikle şöyle başlayayım. Olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsedeyim. Olumlu yönleri İngilizce hazırlığı, İlahiyat Fakültesi'nde değil, Marmara Üniversitesi Göztepe yerleşkesinde okuyoruz. Şu açıdan aslında olumlu yönleri var. Sosyal çevre edinmek de daha güzel. Yani sadece ilahiyatçı arkadaşlarımız olmuyor. Farklı bölümlerden de farklı çevreden insanlarla tanışmış oluyoruz. Çünkü sınıflarımız karma sınıflar. Hem kız erkek karışık hem de farklı bölümdeki insanlarla beraber aynı sınıfta okuyoruz. Bir diğer olumlu yönü farklı üniversitelerde %100 İngilizce bölümlerin çoğu dersinde Türkçe işleniyor. Ama bizim fakültemizde öyle olmuyor. Bizim bölümümüzde öyle değil. Bölümümüz %100 İngilizce ve derslerimiz de %100 İngilizce işleniyor. Sınavlarımız da İngilizce soruluyor ve İngilizce yazmamız bekleniyor. Görev imkanları şu şekilde, yani temel İslami ilim dallarında hani ilerleyebiliriz. Akademisyen olma ihtimalimiz daha yükseliyor. Açıkçası fırsatlarımız daha fazla bizim. Hem zaten İngilizce bilerek mezun oluyoruz hem de derslerimizi Arapça dersler de alıyoruz. Biz de seçmeli ders olarak farklı bir dil de isteyebiliyoruz. Fransızca, İspanyolca, Almanca bu dersleri de alabiliyoruz biz. Bundan kaynaklı kendimize daha geniş imkanlar bulabiliyoruz. Yurt dışında görev alabiliyoruz. Diyanet'le beraber görevlendirmeye gidilebiliyor. Ya da büyük camilerde turistlere bilgi vermek amaçlı oralarda görev alınabiliyor. Ya da normal hani imam, vaize, vaiz bu tarz şeylerde de görev alınabiliyor. Daha demin de dediğim gibi hem İngilizce hem Arapça öğreniyoruz. Biz Arapça hazırlık okumuyoruz ama 1. ve 2. sınıfta da Arapça derslerimizi alıyoruz. Bu şekilde. Olumsuz yönleri aslında birazcık fazla. <laughs> Ama çok göze batılabilecek bir olumsuz yön değil bunlar.
Birincisi %100 İngilizce olduğundan kaynaklı böyle tam istediğimiz ilmi şeyi öğrenemiyoruz. Bu birazcık kötü. Bir de bizim derli toplu bir kaynağımız yok. Hocalarımızın kendi yazdıkları, derledikleri kitaplardan biz alıyoruz. Bu da böyle parça parça bilgiler edinmemizi sağlıyor. Bir diğer eksiğimiz de hocalarımızı seçemiyoruz. Yani okulumuzun bünyesinde aslında bir sürü hocamız var. Yani 140'ı geçik galiba hocamız var bizim. Ama bize sadece gidebilen hoca bir derste bir ya da iki farklı hoca seçebiliyoruz. Hocalarımız Türk, geneli Türk. Bazılarının İngilizce seviyeleri çok iyi derecede, bazılarının ise orta derecede. Yabancı hocalarımız da var. Ama onlar ilerleyen sınıflarda giriyor. Yani birinci ya da ikinci sınıfta girmiyorlar. Sınıflarımız genelde 40 kişi. Yani bizim dönemimizde 40 kişi alınmıştı ve tüm hepimiz şu an aynı sınıfta okuyoruz. 4 yıl boyunca da aynı sınıfta okuyacağız. Bu yüzden sürekli her gün aynı kişileri görmek zorundayız ve onlarla
Lise 5 hissi veriyor. Değil mi?
Aynen öyle. Lise 5 hissini çok güzel yakalıyorsunuz. Yani hiç üniversite gibi farklı farklı sınıflara geçeyim, farklı farklı insanlarla olayım şeyi olmuyor. Bizim bitirme tezimiz var arkadaşlar. En kötü şey bence bu. Türkçe ve Arapça bölümlerde bitirme tezi kaldırıldı. Sınavlar hakkında şöyle olumsuzluklarımız var. Şimdi bunlardan da dile getireyim. Sınavlarımız bizim genelde klasik oluyor. Şimdi Arapça bölümü okuyan arkadaşlarımızın genelde sınavları test oluyormuş. Ama bizim klasik oluyor. Bölümün zorluğu da bence şu şekilde. Odak kayması sorunu çok yaşıyoruz. Yani eğer ki iyi bir İngilizce seviyesine sahip değilseniz hani kendi aklınızdan o cümleleri çevirmeye çalışıp anlamaya çalışıyorsunuz. Ya da not almaya çalışırken hani onu Türkçe not almaya çalışıyorsunuz. Ya da böyle parça parça İngilizce olarak not alıyorsunuz. Ve hani bu yüzden farklı bir dilde biz ders anlamaya çalıştığımız için odağımızı bir noktada kaybettiğimizde tekrar onu toparlamamız çok zor oluyor. Bu yüzden açıkçası bu bölüme gelen arkadaşların İngilizce hazırlık okurken hani iyi bir seviyede kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Hem İngilizce seviyeleri de geliştiğinde bizim genelde kullandığımız kaynaklar eski tip kaynaklar oluyor. Yani İngilizce seviyeleri daha ağır kaynaklar oluyor. Hem bunların çevrilmesinde hem ders materyallerine ulaşılması konusunda iyi bir İngilizce seviyedeki insan çok rahat edebilir ve bu yüzden dersleri daha kolay anlar. Daha kolay anladığı için de daha az çalışarak sınavlardan daha yüksek not alabilir. Normalde okulumuz bünyesinde yapılan değişim programları var ama biz bunlardan yararlanamıyoruz. Şu şekilde bizim bu değişim programlarına katılabilmemiz için iyi seviyede Arapça bilmemiz gerekiyor. Okulumuzdaki Arapça hazırlık okuyup bitirmiş olan arkadaşlarımızla aynı sınava gidiyoruz. Bu yüzden biz birazcık daha sıralama olarak aşağıda kaldığımızdan dolayı gidemiyoruz. Biz sadece İngilizce ilahiyatlar olarak üye sınavını geçtikten sonra bu puanımızla beraber Malezya ya da Endonezya'ya gidebiliyor olmamız lazım. Bu yüzden okulun bu imkanını kullanamamamız kötü bir durum.
<laughs> Teşekkür ederiz Meva.
Rica ederim. Görüşürüz. <laughs>
Ehlen ve sehlen merhaban bikum cemiyen. Ben Büşra. Marmara Üniversitesi Arapça İlahiyat 3. sınıf Öğrencisi değilim, artık 4. sınıf öğrencisiyim.
Arapça ilahiyat hakkında bilgi verebilir misin?
Arapça ilahiyatın olumlu yönlerinden bahsedecek olursam aslında aynı zamanda olumsuz yönlerine de değineceğim zaten. Şöyle genel bir giriş yapayım. Arapça ilahiyat diyoruz ama bu Arapça ilahiyat nedir? %100 Arapça ilahiyat diyoruz ama 1. ve 2. sınıfta temel İslam bilimleri dersleri ağırlıklı dersler aldığımızdan dolayı evet doğru %100 Arapça diyebiliriz. Fakat ilerleyen süreçte yani 3. ve 4. sınıfta sosyal bilimler ağırlıklı dersleri aldığımızdan dolayı ve bu dersleri verecek hocalarımız dersleri Türkçe vermeyi tercih ettiğinden dolayı Arapça olmuyor. Yani %100 Arapça ilahiyattan bahsedemeyiz. İlk öncelikle Arapça ilahiyat tercih edeceklerin bunu bilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle söyleyebilirim. Türkçe ilahiyat ve Arapça ilahiyattaki arkadaşlarımı karşılaştırdığım zaman özellikle ilerleyen süreçte yine 3. ve 4. sınıftan bahsediyorum. İlahiyat fakültesinde olduğumuzdan dolayı aslında Türkçe ilahiyatta da Arapçadan tamamen bir kopuş söz konusu değil. Fakat yine de dinleme, anlama ve konuşma konusunda Arapça ilahiyattaki arkadaşların bariz bir farkı olduğunu görebiliyorum. Türkçe ilahiyatta da olup aynı zamanda hazırlıktan sonraki süreçte Arapça ile ilişkisini kesmeyen arkadaşlar da mutlaka vardır. Onların da Arapça ile ilişkisi hani belki Arapça ilahiyattaki arkadaşlar gibi iyidir. Fakat yani şunu diyebilirim, öğrencisin ve işte İstanbul'dasın, birçok sorumluluğun var ve İstanbul gibi bir yerde farklı kurumlardan da ders alıyorsun. Buradan bir zorunluluk söz konusu olduğu zaman daha iyi oluyorsun bir şeylerde. Belki de kendi açımdan böyle söyleyebilirim. Eğer akademi düşünüyorsanız YDS YÖKDİL sınavları var ilerleyen süreçte. Bunlarda ben yine büyük bir aşinalık olacağından dolayı Arapça ilahiyattaki arkadaşların daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Marmara İlahiyat gibi bir yerdeyiz ve bünyesinde çok kıymetli hocaları barındıran bir okuldan bahsediyoruz. Şimdi çok kıymetli hocalar var bir tarafta ama işte bir tarafta da Arapça ilahiyattasın ve Arapça ilahiyatta belli derslere atanmış hocalar var ve aslında sürekli aynı hocalarla muhatap olma durumu söz konusu. Tabii ki ben Arapça ilahiyattaki hocalarıma da buradan selamlar gönderiyorum eğer Büşra'nın YouTube kanalını takip ediyorsanız. Ama şöyle bir şey var. 3. ve 4. sınıfta seçmeli derslerde aslında istediğin hocalardan ders alabilirsin. Bir de şöyle de yapabilirsin aslında. İşte Arapça ilahiyattasın ama görmek istediğin, onunla bir arada bulunmak istediğin hocalar oluyor. Bu hocalarla ilgili de zaten hani bence bir aile havası var burada. O yüzden aslında rahatlıkla dersine girebilirsin. Belki işte 1. 2. 3. sınıfta çok yoğunluklardan dolayı bunu yapamayabilirsin ama 4. sınıfta işte dersler azalıyor, yoğunluklar birazcık daha Belki azalıyor. İşte girip o hocalardan da aslında istifade edebilirsiniz. Şimdi benim dönemimde Arapça İlahiyat sıralaması 3000'de sanırım kapanmıştı diye hatırlıyorum. Şimdi gelen arkadaşlar malum işte derece yapmış arkadaşlar ve diyelim ki bu dönem felsefe dersini aldın ve felsefe dersini Türkçe ilahiyatlarla birlikte alıyorsun. Aslında aynı sınava giriyorsun fakat senin çanın ayrı oluyor. Yani Arapça ilahiyatın çanı ayrı, Türkçe ilahiyatın çanı ayrı. Ve aslında 300 kişilik girdiğin bir sınıftan bahsediyorum. İşte 300 kişinin çanı daha avantajlı oluyor. Fakat sen Arapça ilahiyat işte 20-30 kişi oluyorsun ve onun çanına dahil oluyorsun. Bu Arapça ilahiyat da işte ilk 3000'e girmiş kişiler. Yani ben şunu fark ettim. En azından bir 10 puan fark oluyor. Mesela işte 60 mı Türkçe ilahiyatın çanı? Bu Arapça ilahiyatta 70 oluyor. İyi mi kötü mü siz karar verin. <laughs> Mezun olduktan sonra vallahu alem yani göreceğiz ama hani şöyle düşünüyorum. Bence mutlaka faydası var. Mesela akademi isteyen birisi işte klasik metinlerle daha çok hemhal olduk. Burada yine bazı korkularımızı da yendik. Özgüven kazandık çok şükür. İlahiyat alanındasın. Diyanette çalışacak olursan da ya da işte MEB'de çalışacak olursan da ya da akademide olacak olsan da mutlaka Arapçanın faydası var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Büşra.
Rica ederim. Görüşmek üzere. İlerle. Ma'asselame.
Başlat, sonra kamera arkası çekersin.
Selam İşko.
Büşra hoş geldin.
Hoş buldum.
Tamam, o zaman bence ben bölümüme yakışır bir giriş yapayım.
Amin. Daha soru tonunu sorayım bir dakika.
Tamam.
Ben de şey düşündüm. Acaba dili çevirmeye çalışırken dersi anlamıyor olabilirler mi? Konumuz ne biliyor musun? Böyle dursam görünür mü? Yurtlar. Ama sen bana falan bakarsın. Odağın dağılır. Oraya bak.
Şimdi arkadaşlar <laughs> kanalıma hoş geldiniz.
Çünkü burada kaç kişinin çekimini yaptık dün.
Gerçekten.
Güneş şuradaydı yine. İlmi kendi dilinden öğreniyorsunuz mesela.
Bahsedebilirim.
Bu olumlu değil mi?
Olumlu da o çok romantik bir şey bence. <laughs>